Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan güzel fotolar anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri videoda baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın. Kanalımı izlemeyi unutmayın lütfen.